Evet, şimdi titreşim kaynağı bulmayla alakalı size püf noktası veriyorum. Gördüğünüz gibi varyatör sökük. Motorun yağ bakımını yaptım. Yağ bakımı öncesi motor ilk geldiğinde bir ölçüm yapmıştım. 7.9'du ölçüm. Şu an 7.1, 7.2 gibi bir düşüş var. Yani 0.6, 0.7 gibi bir düşüş var. Şimdi bunun da sebebi, bakın varyatörün aktarım parçalarının tümü burada. Buradaki titreşimin kaynağının debriyaj mı, varyatör mü olup olmadığını ya da motordan mı olup olmadığını anlamanın en güzel yolu budur. Motora sökmeden önce bir ölçüm yaparsınız. Ben titreşim ölçer diye bir program kullanıyorum Android'de. Her zaman da sürücünün olduğu selenin olduğu yere koyuyorum. Yani Toto'nun denk geldiği yere sehpayı açıyorum. Aynı konumda daha sonra görmüş olduğunuz sistemi söküyorum ve tekrar ölçüm yapıyorum. Şu an 0.7, 0.6 gibi bir düşüş var. Buna rağmen bu motor zaten 7.3 ile titreşimle biraz fazla titreyen bir motor şu an için. Bunun da sebebini egzozla alakalı, yani bu emme ve egzoz sübaplarının olduğu yerdeki yeni bir makine olduğu için biraz aşınmaya ihtiyacı var. Egzoz gazı daha rahat tahliye ettikten sonra bu düşecektir. Burada da güzel bir rodaj yapılması gerekiyor. Ben arkadaşa şu an yağ bakımını da yaptığımız için artık biraz eşiyle çocuğuyla da bindiğinden dolayı sıkıştırabileceğini söyledim. Bunu sıkıştıracak, yağ alışacak. Şimdi biz varyatör sistemini de toparlayacağız ve buradaki sorunu, bu titreşim değerinin biraz daha düşeceğini ben taahhüt ediyorum kendisine. Kendisi de bununla ilgili bize bu videonun altına zaten yorum yapacak. Şu an için titreşim 7.3'teki aynalarda titreşim, özellikle ön camda da gözle görülür bir titreşim var. Kendisi 75 litrelikte bir çanta takmış. 4 milimde bir sac demiri yapmış. Bunların da hepsi bir etken. Ama ne olursa olsun makine şu an genel anlamda titreşimli. Size de bu tarz bir makine varsa veya titreşim sorunlarınız varsa böyle bir programı kurun. Bakın 7.2, çünkü yağımız ısınıyor. Yağ ısındıkça bu titreşim değeri de düşecek. Bu tarz sorunlarınız varsa öncelikle böyle bir program kurun. Motorun titreşim değerini ölçün. Motora nerede ölçüm yaptıysanız daha sonrasında aynı yerde varyatör sistemini sökün. Aynı şekilde bir titreşim daha ölçümünü yapın. Arasında ne kadar fark varsa bunun tespitini yaparak titreşimin varyatörden, debriyajdan ya da motorun kendisiyle alakalı olup olmadığını da bu şekilde net görebilirsiniz. Şimdi ben motorun varyatör aksamını da toplayacağım ama kapağını kapatmayacağım, tekrar ölçeceğim.